Ben sözü ilk olarak Sayın Mehmet Evyap Beyefendi'ye vermek istiyorum. Burada tabii konu çeşitliliği açısından Evyap bildiğiniz gibi hem yurt içinde hem yurt dışında <clears throat> tesisleri bulunan büyük bir plastik ambalaj tüketicisi ve <clears throat> buna bağlı olarak mamul ihracatçısı. Mehmet Bey, öncelikle şunu öğrenmek istiyorum. Siz bir plastik ambalaj tüketicisi olarak yurt içinde ve yurt dışında muhtelif tesisleriniz var. Siz ambalaj, plastik ambalaj kullanan bir müşteri olarak plastik ambalaj üreten firmalardan geri dönüşümle alakalı yurt dışı regülasyonlara bağlı olarak neler bekliyorsunuz? <clears throat> Türkiye'de, <clears throat> özür diliyorum. <clears throat> Türkiye'de sizin istediğiniz geri dönüşmüş ham maddeyi istediğiniz kalitede ihracat pazarlarınızda ambalajlarınızla rekabet edebilecek kalitede bir servis ve teknik seviye görüyor musunuz? Yurt dışında global pazarlarda ihracat yaparken kullanmış olduğunuz ambalajlarda herhangi bir değişiklik yapmayı ya da bununla ilgili bir trend yönünü bize kısaca özetleyebilir misiniz rica etsem?
Evet. Sayın Başkanlar.
Mikrofon açık mı acaba?
Evet. Öncelikle herkese iyi sabahlar diliyorum. Herkesi kucaklıyorum. Davet için Sayın Başkanlara teşekkür ediyorum. Şimdi biz evet, Türkiye'de ve yurt dışında önemli pazarlarda, önemli kategorilerde plastik tüketen bir kişisel bakım şirketi olarak yolumuza devam ediyoruz. Sürdürülebilirlik, geri dönüşüm konusunda niyetlerimiz ve çalışmalarımız, projelerimiz var. Ancak sizin sorduğunuz soru zaten işin püf noktasına parmağı basarak sordunuz Hamdi Bey. Şimdi bizim bu konuda bir numaralı sorunumuz geri dönüşümlü malzemeyi, malzemenin sürdürülebilirlik açısından maliyeti ve yaygınlığı, erişimi konusunda sorun yaşıyoruz. Şimdi ben sanıyorum pandemi öncesinde bir kongrenizde daha konuşmuştum. O gün söylediğimi yine tekrar söyleyeceğim.
Türkiye'de herkes konuştuğu zaman tüketici, müşteri, herkes ulvi konularda, tüm ulvi konularda olduğu gibi sürdürülebilirlik ve çevre konusunda da konuştuğumuz zaman çok hevesliyiz, çok istekliyiz. Ama 2019'da söylemiştim, müşteriye, tüketiciye peki abi gezegen için 2 lira daha fazla ödemeye hazır mısın cepten dediğinde, bu arada 2 lira o zaman büyük paraydı. Şimdi <laughs> onu geç. Hadi şimdi getirelim 20 lira diyelim. Yani şimdi tüketiciye biz gitsek tamam abi, tamam gezegen, sürdürülebilirlik, çevre, bunun için 20 lira daha fazla ödemeye hazır mısın dediğinizde bugün batıda gelişmiş ülkelerde bunu ödemeye hazır tüketici var. En gelişmiş ülkelerde bu artık ana akımlardan bir tanesi. Ama bizim ülkemizde ve bizim bölgemizde henüz bu istek yok. Şimdi pazarlardan örnekler vereceğim. Bizim fabrikamızın olduğu pazarlardan biri Mısır. Mısır'da evden çıkarken ortalama bir vatandaşın, dar gelirli bir vatandaşın günlük harcamalar için eşine verdiği, hanımına verdiği günlük bütçe birkaç doları geçmiyor. Dolayısıyla gerçeğimiz bu. Bizim kullanıcı sektör olarak, plastiği kullanıcı sektör olarak sürdürülebilirlik tarafında çok güçlü adımlar atabilmemiz için, iki tane yol var. Bir tanesi geri dönüşümlü malzeme, geri dönüştürülmüş malzemenin erişimi, yaygınlığı yükselecek ve maliyeti de dolayısıyla uygun olacak. Ya da regülatör, otorite devreye girecek ve bütün sektör oyuncularını bu konuda zorlayacak. Şimdi regülatör otorite devlet. Zaten Türkiye şu an enflasyonla ciddi bir mücadele içerisindeyken enflasyonu düşürmek için hepimiz yüksek faiz altında iş yönetirken yani enflasyonu düşürmek için bu bedeller ödenirken bu da hiç kolay bir şey değil. O zaman iş geliyor. Demek ki bizim geri dönüşülen malzemenin erişimini, yaygınlığını kolaylaştırmamız ve maliyetini aşağı çekmemiz lazım.
Mehmet Bey, bir araya gelebilir miyim? Sizin Türk plastik ambalaj üreticilerine önemli bir ihracatçı olarak ve dış pazar oyuncusu olarak istedikleriniz net olarak nedir? 3 madde, 4 madde, 5 madde halinde bir spot olarak sıralayabilir misiniz rica etsem?
Tabii ki. Şimdi bir kere Son yıllarda Türkiye'de biliyorsunuz bir değişimi beraber yaşadık. Üretim maliyetleri, dolar bazında üretim maliyetlerinin hızlı bir şekilde yükseldiğini gördük. Dolayısıyla bizim için de sizin için de hiçbirimiz 5 yıl önceki dolar bazında üretim maliyetimize sahip değiliz. O halde hepimizin amacı verimlileşme. Bir kere biz verimlileşme için çareyi daha önce kullanmadığımız hızda büyük sermaye yatırımları yaparak çok hızlı dolum makinalarına yatırım yaptık. Çok hızlı makina yatırımı aynı zamanda malzemede belli bir hassasiyeti gerektiriyor. Ama burada yaşadığımız bir zorluk, çok hızlı dolum makinalarında o hassasiyeti tam malzemede bulamadığımız için şişelerin kalınlaşması mecburiyeti geldi. Bu da o hızla sağladığımız verimliliğin bir kısmını aşağı aldı. Şimdi yani hepimiz daha hızlı makinayla, yani şimdi bu iki tane yol var önümüzde. Burası bizim ülkemiz. Burası bizim ülkemiz. Evet, şu an işte tekstilciler bir yere gidiyor, üretim kaydıranlar falan var ama burası bizim ülkemiz. Pazarımızın da önemli bir kısmı burası. Tamam, bizim Evyap'ta yarıdan fazlası dışarıdadır ama o da için konuşuyorum. O salonun geneli için konuşuyorum. Pazarımızın büyüğü de burası olduğuna göre bizim Türkiye'deki hepimizin Türkiye'deki üretim faaliyetimizi daha hızlı makinalarla daha otomasyonlu yapmaya zorundayız rekabetçi kalabilmek için. İşte bu hıza ayak uyduracak, yani bizim ihtiyacımız Evyap olarak hızlı makina, ince şişe, hızlı makina, ince şişe ikilisini yakalamamız lazım.
Mehmet Bey, şunu anlayabilir miyiz? O zaman sizin bu beklentiniz ihracat pazarları için geçerli olduğuna göre yurt dışına ihracat yapan plastik ambalaj üreticilerimizin de kendini bu şekilde bir teknik ve vizyon olarak yenilik getirmesi gerekiyor diye anlıyorum.
her yer için geçerli. Yani Sayın Başkan, ihracat pazarları ortalamada konuşuyorum, ortalama için konuşuyorum ama ihracat pazarlarında kalıcı olmak için maliyet konusunda rekabetçi kalabilmeniz lazım. Şu an ihracatçılar olarak bir rekabetçilik sorunu yaşadığımıza göre hep beraber daha fazla otomasyon, daha hızlı makine ve bunun arkasına da bununla uyumlu Tedarikçi ekosistemini, ham madde ve malzeme ekosistemini kurmamız lazım. Diğer beklentiler, yani sürdürülebilirlik konusunda maliyet ve geri dönüşülebilir malzemenin, geri dönüşümlü malzemenin maliyeti ve yaygınlığı konusunda hep beraber bir kademe atlamamız gerekiyor. Hep beraber bir seviye atlamamız gerekiyor. Bir diğeri şu, bu hani illa ihracat için değil ama çok düzen bozucu gelişmeler yaşadık son dönemde. Bilmiyorum başka bir kısımda mı konuşalım bunu ama bize gelen talep, bizim de ekosistemimizdeki tedarikçilerimize, partnerlerimize götürdüğümüz talep artık eskisi kadar dengeli ve düzenli gelmiyor. Dolayısıyla esneklik için de kapasite lazım. Kapasite kullanımı, yani kapasite müsaitliği, kapasite arttırabilme yeterliliği son derece önemli hale geldi. İç pazar için konuşuyorum. İç pazarda ucuzluk marketleri için işin çok önemli bir kısmını oluşturmaya başladı. Yarıya yakındır, yarıyı geçtiği yerler de var. Onların işte kasa arkası aktiviteleri, işte diğer promosyonlarla mal satılıyor. Sektörde bu arada düz fiyattan satış hiçbir zaman olmadığı kadar az. Çok fazla promosyonla, aktiviteyle satış var. Bu da bizim partnerlerimize, bize gelen talebin dalgalanması, çok dalgalı bir talep. İşte bir aktivite yapıyorlar, 3 milyon adet deodorant satıyoruz. Onun hazırlığı için bizim ekosistemimizdeki partnerlerin de buna hazır olması lazım. Yani esnekliğimizi arttırmamız lazım. O da kapasite yatırımıyla olur. Daha fazla kapasiteyle olur.
Yani plastik ambalaj üreticilerimizin sizin esneklik hassasiyetine uymanızı istiyorsunuz bir üretici olarak.
Evet, talep, yani düzen, yani şu İngilizce'de disruption denen düzen bozucu işlerden çok fazla yaşadık. Lojistik krizleri, savaşlar vesaire. Yani dış pazarda da var. Dış pazarda da, Rusya'da da hard discounter kanalı. Onlar da ihale usulü mal alıyorlar ve biz çok kısa sürede çok yüksek üretim yapmamız bekleniyor. Dolayısıyla esneklik ve esnekliği sağlamak için bir kapasite ihtiyacı var.
Çok teşekkür ediyorum Mehmet Bey, deneyiminizi paylaştığınız için.